Şimdi arkamda görüyorsunuz, burası aslında LG'nin hemen şurada gördüğünüz bu az önce Signature dolabını görüyorsunuz. Gerçekten anlatılan güzel dolaplardan bir tanesi. Burası tabii ev için aslında evi akıllı bir ev oluşturduğunuz zaman kullanabileceğiniz, görebileceğiniz. Evet, burada da gördüğünüz mesela 25 kiloluk tek seferde yıkayabilen hani çamaşır makinesinin evet genişliğindeki bir cihaz ama gerçekten çok daha büyüğü, çok daha fazlası olan bir cihazdan bahsediyoruz. Şöyle biraz uzaktan görmek istersek. Bakın hop hemen şuradan geleni görelim. Evet, Rollable LG'nin Signature modelinin OLED R modeli, yani Rollable modeli. Gördüğünüz gibi bu işte aşağıdan çıkıyor ve böylece aslında şu alan içerisine bu televizyon sığabiliyor. Peki nasıl sığabiliyor derseniz eğer hemen arkasına bakıyoruz. İşte bakın şöyle biraz daha yakından göstermeye çalışacağım size. Evet, birazdan tekrar kaybolacak. Evet, bakın aslında bu, bakın şuradaki detayda görebilirsiniz. Aslında bu gördüğünüz televizyon katlanıyor içeride. Şuradan kenardan bir içeri göz attığımız zaman belki birazını görebiliriz. İçerideki mekanizma da aslında bu televizyon katlanarak içeri gidiyor. Bakın şu an kayboluyor zaten. Şimdi göreceksiniz işte Signature R modeli Rollable'dan geliyor ve gitti. Bakın şu an aslında gördüğünüz gibi televizyon yok. Ve bakın buradan hemen şimdi tekrar çıkıyor. Gördüğünüz gibi LG'nin katlanabilir ve saklanabilir televizyonu. Her zaman olduğu gibi televizyon konusunda çok çok iyiler. Dubai'deki LG Showcase'de dinlediğimiz konulardan bir tanesi. Ve bunlar da Signature ürünleri zaten görüyorsunuz. Her birinin akıllı farklı farklı özellikleri var ama tabii bizi çok çok ilgilendiren, çok dikkatimizi çeken haliyle buradaki LG Rollable. Hemen aslında bir başka televizyon size göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz aslında dünyanın ilk wireless OLED TV'si. Kablosuz OLED TV'si. 4K 120 Hz aktarabiliyor ve yaptığı şey de aslında şurada gördüğünüz cihaz, şu gördüğünüz cihaz aslında verici olarak çalışıyor. Bunu evinizin istediğiniz yerine koyabiliyorsunuz. Ve ondan sonra bu gördüğünüz ekran kablosuz olarak sadece elektrik verdiğiniz zaman artık bu ekran sizin için Evin veya işte nerede kullanıyorsanız o mekanın herhangi bir yerinde kullanılabilir hale gelecek. Bu tabii kablosuzluk adına ve yeni yollar adına açılan çok büyük bir olay. Tabii OLED olduğu için tabii bu arada yani ilk OLED TV, bu renk kapasitesini sunabilen ilk kablosuz televizyon. Zaten şurada da aslında aynı şeyden bahsediyorlar. Sınırlar yok diye bahsediyor. Evet, işte o renklerinin gücünü görüyorsunuz. Tabii bu arada kimlerden ödül almadı ki bu teknoloji? Bir önceki Ocak ayında gerçekleşen CES fuarında 2023'te bakın almadığı ödül yok. 8K yine LG Signature modeli ve gerçekten göz alıcı. Bakın şöyle biraz yaklaşmak istiyorum. Detaylar inanılmaz. Tabii ki bu görüntüler özel fakat şunu unutmayalım. 8K'lık bir görüntüye bakıyoruz. Tabii oldukça da büyük ve oldukça etkili. Yine burada da aslında OLED TV'nin 10 yıldır elde ettiği başarıları burada Dubai'deki LG Showcase'te sergiliyor LG. Evet, şimdi devam ediyoruz. Burada hemen LG'nin OLED Evo'sunu görüyorsunuz. Yine burada 4K'lık bir OLED ekran, yeni nesil ve aydınlığı da oldukça arttırılmış bir ürün. Hemen yan tarafında bir diğerini görüyorsunuz. O da 77 inçlik OLED Evo modeli G3 ve hemen arkasından da bir başkası, hemen altında soundbar'la beraber gördüğümüz, LG'nin soundbar ile gördüğümüz yine bir LG OLED Evo. Evet, detaylar gerçekten çarpıcı. 4K'nın gücünü ve aynı zamanda renklerin gücünü görüyorsunuz. Ve yine bir soundbar'la beraber burada soundbar Eclair ve yukarıda LG'nin OLED'ini görüyoruz gene 4K Gen 6 4K prosesörü var. 55 inçlik Self-Lit OLED. Evet, kulaklıklar oldukça enteresandı. Tanıtılan kulaklıklar LG Tone. Özellikle bir model kulaktan düşmemesiyle ilgili olarak ne yaparsan yap düşüremezsin kulağından diye özellikle öne çıkartıldı. Burada da IP67 ile su içerisinde bırakılmış bir kulaklığı görüyorsunuz. Şöyle yukarıdan da bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi IP67 ile yıkanabilir ve kulağınızdan da düşmeyen bir LG Tone Free Fit ve Tone Free modellerini görüyorsunuz. Oldukça şık, güçlü ve aynı zamanda da Adaptif ANC var, gürültü engelleyici var üzerlerinde. Ve grafitle burada grafiti görüyoruz. Burada yine pure grafit bir birim var. Ses derinliğini arttıran bir başka yeni özellik diyelim. Burada gördüğünüzde aslında UV Nano yine görüyoruz ve IP67 destekli. Aktif Noise Cancelling var. Yine bunu da görebiliyoruz. Evet. Şurada ise gördüğünüz gibi bakın şu taşınabilir ve dolaştırabildiğiniz kablosuz monitör. Gördüğünüz gibi bakın. Yani herhangi bir yere bağlı değil. Şarj ediyorsunuz ve artık bu monitör dolaşıyor. LG'nin klasik kumandasını görüyoruz. Bir versiyonunu ve bunu istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Aynı şekilde buna benzer bir şekilde LG Pose var. Pose'yi de görüyorsunuz. Bakın bu da yine oldukça şık bir cihaz. Evin herhangi bir yerine dekoratif olarak fonksiyonel bir tasarım var. Hem bir taraftan medya merkezi olarak bakın kenarlarda Xboom 360'lar yerleştirilmiş. Hem de bir taraftan da bakın arka tarafta da göreceksiniz işte kullanabileceğiniz alan modemini, prizinizi buraya takacağınız, yani eve uyum sağlayan bir nevi tahta gibi, beyaz tahta gibi kullanılabilecek, hatta biraz da sanatsallaştırılmış, bakın şurada yazıyor Art Gallery diye de yazıyor, onu da görüyoruz. Object Collection, bu da yine yeni cihazlardan bir tanesi, tasarımına farklılık katıyor. Duvara yaslanmış, yaslanan tasarımla olan ve bir de düz hiç boşluk olmadan koyabildiğiniz iki şey görüyoruz. İşte müzik modu, alt taraf olduğu gibi müzik dinleyebileceğiniz, işte premium bir tekstille, bir kumaşla bezenmiş bir alt kısımda, hoparlör ses kısmında görüyoruz. Ve aslında bu da yine evlerde farklı kullanım olanakları sağlıyor. Klasik ev hava temizleyicileri burada gördükleriniz, hatta biraz daha ultrasını görüyoruz. Daha da güçlü olan LG PuriCare'in. Bu da bir hava temizleyici, fakat güzel tarafı hem sehpa olarak kullanılması hem de bir taraftan da Kablosuz şarj imkanı sunması. Evet, işlevsel hale gelmiş, aydınlatmayla güçlendirilmiş, evin her tarafında kullanabileceğiniz, işte şöyle şarj edebileceğiniz Aero Furniture olarak görüyoruz. Şu gördüğünüz dolaplarda aslında yetiştiricilik yapılıyor. Yani bitkiler yetiştirebiliyorsunuz, çiçek yetiştirebiliyorsunuz. LG'den alacağınız kasetlerle diyelim ona, şu gördüğünüz kasetlerle yetiştirebiliyorsunuz. Sadece suyla yetiştirdiğiniz bu bitkileri daha sonra bu Tune Mini'lerle farklı şekilde de gösterebiliyor, sergileyebiliyorsunuz. Bunlar da yine o büyümesine yardım eden aslında cihazlar bir taraftan. Oldukça kullanışlı, oldukça keyifli daha doğrusu. Özellikle kendi yetiştiriciliğini yapmayı seven, hani bizde bostanlar vardı biliyorsunuz bu balkonlar için. Bu biraz daha gelişmiş ve daha üst seviyeye hitap eden bir iş diyebiliriz. Şimdi gürültünün olduğu yere gidelim isterseniz. Gürültünün olduğu yerde herkesin çok sevdiği X-Boom. Ama bundan gelmiyor ses. Bakın şuradan geliyor. Bakın bunu anlatacağım size. Evet, şurada hemen LG X-Boom'u gösteriyor ama şunu bir göstereyim size isterseniz hemen. LG X-Boom XL75. Burada LED ışıklarla ışıklandırılmış mobil cihazdan kontrol edebildiğiniz ve tekerleklerini de gene görebileceğiniz, hem taşıyabildiğiniz hem de böyle işte partilerinizi coşturabileceğiniz bir kolon. Gerçekten çok keyifli görünüyor. Bir küçük boyu ve bir de bu gördüğünüz LED ekranlı modeli var. Böylece daha da şovu değiştiriyor. Evet, LG Showcase'deyiz zaten. MEA bölgesindeyiz. Hemen kenarında da diğerlerini işte şurada da mobil cihazdan kontrolü görebiliyorsunuz. Arkada daha büyük modeller de var. Daha büyük, daha öyle. Aslında müzik setlerinin yerini aldı diyebiliriz. Hemen şu kalabalıktan çıkıyoruz. Aslında size şunu göstermek istiyorum. Bakın hemen bu aslında flexible display, yani şuradan bakarsak eğer kenardan bakın şu an eğimli. Şimdi düzelecek. Bakın aslında bu düz ekran olabilir. Bakın şimdi düzeliyor. Ve işte düz ekran oldu gördüğünüz gibi. Evet, böylece hangisine ihtiyacınız var? Yani ben bunu hemen karşısına geçtim. Şu aralıktan oyun oynayacağım derseniz eğer kenarlarını kıvırarak flexible design'a gelebilirsiniz. Ya da tam tersine tekrar düzleştirerek seyir keyfi, düz bir ekranda seyir keyfi de elde edebilirsiniz. Burada LG'nin Ultra Gear'ını görüyoruz. Gaming Speaker var. İşte gördüğünüz Gaming Speaker'ı görüyorsunuz. 3DS Ultra Gear OLED'in 27 inçlik ekranıyla beraber sergileniyor burada. Oyun konsollarıyla beraber. Hemen arka tarafta gördüğümüz aslında klimalar var. Bu da aslında hem ekran hem kullanabileceğiniz bir multimedya ekranı hem de bir taraftan da bir klima. Bakın hemen şuradan kenardan görüyoruz. Ve işte Böylece evlerde artık sadece klima görevini değil, ekran görevini gören klimalarda olabilecek. İşte gördüğünüz gibi böyle sergilenebilir klimalar haline geliyor. Onu da söyleyelim. Şuradaki süpürgeyi göstereceğim size. Bu aslında çok enteresan. Neden enteresan? Şöyle ki şurada gördüğünüz cihaz arka tarafta aslında şarjı, evet. Şimdi güzel tarafı şu, hatta deniyor hanımefendi, bakalım isterseniz bize. Evet, bu hepsi bir bütün bakın arka tarafta ve elinizi sürmeden torbayı boşaltabiliyorsunuz. Bakın şurada hatta gösteriyor. Bakın evet, burada gösteriyor. Gördüğünüz gibi boşaltıyor. Şurada da hatta şu an işlemi görüyorsunuz. Ve bütün tozlar arka taraftan arkadaki tanka doluyor, sepete doluyor. Sonra onu siz hiç ellemeden boşaltabiliyorsunuz. Bakın bu şu an çalışıyor. Böylece bunu tabi tasarımı da aslında evin her yerine saklayabileceğiniz şekilde yapılmış. Bugün gerçekten güzel ürünler tanıttılar. Ben de sizlere Dubai'den şimdilik veda ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Sizler için burada LG'nin yeni Türkiye Genel Müdürü Dustin Lee ile de görüştük ve kendisinden bilgiler aldık. Onları da gene yazımızda veya videomuzda bulabileceksiniz. Ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.